Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı seksen bir ilde bir kitap bir umut sloganıyla kitap bağış kampanyası düzenledi. Karatay Belediyesi de tutuklu ve hükümlülerin kitap okuma alışkanlığı edinmesiyle söz konusu kurumlarda kalan vatandaşların sosyal hayatlarında daha başarılı olmalarını amaçlayan kitap bağışı kampanyasına destek verdi.
İsterseniz kitaplarınızdan bu masanın üzerine koyabilirsiniz.
Karatay Belediyesi Kültür Müdürlüğü ekipleri Karatay Belediyesi Kültür Yayınlarından oluşan kitapları Konya Adliyesi önünde kurulan kitap bağış standına teslim etti. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, konuyla ilgili yaptığı açıklamada ceza infaz kurumlarında kalan hükümlü ve tutukluların okuma alışkanlığı kazanmalarının onların kendilerini geliştirebilme yönündeki en önemli kaynaklarından biri olduğunu aktardı. Bodrum Belediyesi Covid on dokuz nedeniyle bir yıldır zor günler geçiren müzisyenlere destek olmak için Bodrum Sanatçıları Bodrum Sokaklarında projesini başlattı. İlçede yirmi farklı noktada müzikseverle buluşan yüzden fazla sanatçı Bodrum sokaklarına neşe ve renk katıyor.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Eder alem beni ay, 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 Haydar haydar.
Başkan Aras, Bodrum kültüre ve sanata değer veren insanların bir arada olduğu bir yerdir dedi. Vatandaşlardan da çok güzel geri dönüşler aldıklarını ifade eden Başkan Aras, insanlarımız müzik sesi duymayı özlemiş. Bodrum, kültüre ve sanata değer veren insanların bir arada olduğu bir yerdir. Halkımızın sanatçılarımıza sahip çıkılacağından ve onlara destek olacağından şüphem yok dedi. Konya Büyükşehir Belediyesi küçükbaş hayvan yetiştiricilerinin desteklenmesi amacıyla daha önce otuz bir ilçeden başvuruları alınan yüzde elli hibeli damızlık koçları üreticilere teslim etti.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde Türkiye'nin en önemli illerinden birisi olduğunu söyledi. Belediye olarak kırsalda yaşayanların gelirlerini artırmak için yoğun bir çaba içerisinde olduklarını vurgulayan Başkan Altay, özellikle tarım ve hayvancılıkta ciddi desteklerde bulunuyoruz dedi.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın gelirlerini arttırmak için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Özellikle tarım ve hayvancılıkla ciddi desteklerde bulunuyoruz. iki bin on dört yılından itibaren sadece bu alanda verdiğimiz destek altmış yedi milyon liraya ulaştı. Konya Küçükbaş Hayvan Yetiştiriciliğinde de Türkiye'nin en önemli illerinden birisi. iki milyon sekiz yüz kırk bin küçükbaş hayvana sahibiz. Şu an itibariyle Konya e, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği'ne üye vatandaşlarımıza damızlık koç hediye ediyoruz.
Küçükbaş hayvancılığın gelişmesinde birçok faktör ön planda olmasına rağmen koyunlarda et, süt ve yavru verimini artırmak, yapağı, tiftik kalitesini yükseltmek için öncelikle sürülerde kullanılacak olan damızlık koçlar önem arz ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği ve sürülerde kullanılacak koçlar üstün verimli, ıslah çalışması yapılmış, hastalıklardan ari bölgemize uygun olan Merinos ve Akkaraman ırklarından tercih edildi.
Ben ne kadar?
Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Antakya Merkez İçme Suyu İkmal İnşaatı'nda çalışmalarını sürdürüyor. Sık sık arızalanarak su kayıplarına ve kesintilere sebep olan şebekelerde iyileştirme çalışmalarının sürdüğünü belirten Hatsu, şebeke yenileme çalışmalarının Fatih Caddesi, Cumhuriyet, Ekinci, Orhanlı ve Ürgenpaşa mahallelerinde sürdüğünü aktardı. Farklı ebatlarda toplamda yapılacak yüz dört kilometre şebekenin kırk dört kilometresinin on iki bin beş yüz adet abone bağlantısının da bin sekiz yüzünün tamamlandığını açıklayan Hatsu, on yedi vana ile debimetre odası, üç yüz otuz sekiz adet vana ve on üç yangın hidrantı çalışması yapıldığını belirtti. Hatsu, yer altında kaybolan suların yarınlara kazandırılması ve su iletiminin daha sağlıklı sağlanması adına yenileme çalışmalarının sürdürüldüğünün altını çizdi.